Dolu musunuz? Değilsiniz, çok özür dilerim. Fotonun alaka seviyesi Arda Turan'la Bill Gates fotoğrafı gerçekten. Hey hey hey! Çek bakalım o git oradan, yoksa cezalandırırım onu bakalım. Oğlum diyor, pozisyonu gördün mü diyor. Diyorum ki koyayım ona, koyayım ona diyorum falan böyle.
Erkekler düşündüğünüzden daha az vücudunuza dikkat ediyor.
Hayır. <laughs> Yeah. Check it out, yeah. Alright baby, shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın. Bana bak YouTube. Wow! Hoş geldiniz. Bir konuğumuz var. Alexa, say hi.
Hello.
Oho, artık bir yardımcımız var sevgili YouTube. Mesela Alexa, Simon Says, dul mu dul mu?
Dolma dolma.
Evet, dul mu dul mu şekli. Arkadaşlar geçen hafta geri döndük biliyorsunuz YouTube'a, Shit Show'la. Bazılarınız bayağıdır yok dedi. Aslında bir haftadır YouTube'daydı. Gizli oyunlar içerisinde, gizli dehlizlerin arasında Shit Show saklı benim kanalımda. Eğer katıl üyesi olursanız Shit Show'ları bir hafta öncesinden izlersiniz. Size bir hafta geç geliyor Shit Show'lar çünkü, haberiniz olsun. Katıl üyeliği de 10 liradan başlıyor yani. O kadar da ucuz. 10 liralık bile olsanız görüyorsunuz. Bundan sonra görev veriyorum size. Bir şey yapmadan hiçbir şey vermiyorum. Eğer bundan sonra Shit Show'lar 200 yorumu geçerse bir düğme açılacak. 300 yorumu geçerse bir düğme daha, 400 yorumu geçerse... <laughs> Hadi başlıyoruz YouTube, öpüyorum sizi. Yorum atmayı unutmayın. Bu aralar yorumlar azaldı. Hiç yolda azalır. Hadi başlayalım.
Adını dağlara yazdım yarim.
Şimdi bir dakika, engelli mi? Ona göre şaka yapacağım. Bence sağdaki değil. Engelli değilse de dalga geçilecek bir şey yok. Emin misin?
Dağlara yazdım yarim, bulu camlara kazdım.
Yarim çektiğim kaderden miydi?
Oley be!
İçtim hep ona sarıldım.
Lan sobaya giderse yanar onlar. Abla niye alüminyum folyo giydi acaba?
Şimdi ardıma bakmazdım ya.
Ay. Aa, kurban olduklarım. Çok üzüldüm size böyle şeyler söylediğim için. Çok tatlısınız. Çok özür dilerim. Çok tatlısınız. Vallahi çok tatlısınız. İnsanları tipiyle yargılamamak lazım. <laughs> Özellikle kız arkadaşım çok kızıyor bana bununla ilgili bu aralar. Niye bilmiyorum. Mesela <laughs> dün Fenerbahçe maçında Serdar Dursun ve Mert Hakan girdi ve bunlar hiç yakışmıyor Fenerbahçe. <laughs> Yarım bir saat falan beni azarladı. İnsanları sürekli tipiyle yargılıyorsun ya, çocuğumuz benzerse böyle. Seni insan olmaya davet etmiş, güzel. Hele hele yarrağıma bak.
<laughs> Allah Allah. Gelmiyorum. Ha? İnsan olduk bugüne kadar da ne oldu? Ulan benim tipimde hiçbir anomali yok. Her yayın açtığımda 10 kişi geliyor. Abi saçın böyle olmuş. Abi götün böyle olmuş. Abi kilo almışsın. Saçın beyazlamış. Şuran şey yazlamış. Bana yapılınca iyi amık. Her story'me bir tane cevap. Yok şuran böyle. Yok buran böyle. Yok sana benziyor. Göğsünü biliyoruz. Geçtim. Evet.
Aşkı tom, çikini tom, dombili doş, tontişkom.
<laughs> Bu benim yaşlılığım. <laughs> Bu benim. Aa.
Aşkı tom, çikini tom, dombili doş, tontişkom.
Tikilitom, dombili doş, tontişkom.
Aşkı tom, çikini tom, dombili doş, tontişkom.
Aşkitom, çikilitom, dombili doş, tontişkom.
Sem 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 sem. Sevgililer günü bu şarkıyı sevdiğinize gönderin.
Size yolluyorum arkadaşlar. Arkadaki morlu da <laughs> Twitch chat'i veya Deniz. Aşkilitom, çikilitom, dombili doş, tontişkom. Çok da keçi ha. Hadi bakalım.
Elimden gelse kocamın önün deliğinden içeriye girerim.
Yengeniz de böyle şeyler söylüyor bana. <laughs> Korkunç bir şey bu. Hatta yayında söylüyor geçin.
Gerçekten onsuz yapamıyorum. Batu benden önce uyuyunca çıldırıyorum. Benden önce su içince çıldırıyorum.
Hadi uyuyunca okey de su içince ne lan?
Kocam benden önce geçen kahvaltıya beni beklemedi. Kahvaltıyı benden bir dakika önce yaptı diye tüm günüm mahvoldu. Her şeyi onunla beraber yapmak istiyorum.
Ay Allah korusun. Korkunç bir şey. Arkadaşlar ilişkilerinizde buna dikkat edin insanlara. Kendi alanlarını verin. İnsanlar nefes alamayınca sizi çok sevseler de bir yandan sonra kaçabilirler. Çünkü insanın içindeki bir reaksiyon oluyor bir yerden sonra. Sen istemeden uzaklaştırıyorsunuz insanları. Bu söz yengeye miydi? Yenge olsa direkt söylerim yengeniz arkadaşlar. Yani <laughs> chat üzerinden laf mı göndereceğim? Direkt bu videoyu atarım, derim ki bak.
Ay yalan bunlar be. İşte evlilik aşkı öldürüyormuş da. Ne güvenmiyorlar. Bir yanlış kişi seçiyor. Öyle olmuyor arkadaşlar. 7 7 7 tövbe tövbe tövbe. Allah'ım korusun Allah'ım. Nazar boncuğu, nazar boncuğu, nazar boncuğu. İptal iptal iptal.
Ne zaman? İptal iptal. Ha bir de bu mu? İptal iptal mi var? Cancel cancel. <laughs> Refund refund. Hey hey hey! Çek bakalım o gitardan yoksa cezalandırırım onu bakalım. Dul ama bu dul. Kesin dul. Oh dul, dul saatim geldi. Alexa, Simon says dul mu dul mu?
Dolma dolma.
Dul dul. Ulan. Ya bir şey diyeceğim. Affedersiniz şimdi görsel bir olduğu için ben bununla ilgili yorum yaparım. Hiç mesela ayak ve göte baktığınız zaman bu suratı beklemiyordum. Niyeyse bilmiyorum, meçlemedi benim kafamda. AI yapmış gibi oldu. Kadın şeye benzemiyor mu şeye? Şeye. Neslihan Yeldan. Yeldan'la canım Yeldan'la. Benzemiyor mu? O vibe yani. O da duldu çünkü. Arkada bir dul daha var sanırım. Abla yeri silip bezi silkeleyip astın mı? Yıkaman lazım onu. Bu videonun amacı ne? Yer sile sile yoruldum. Peki şimdi videonun amacı ne bakacağız. Arabayı jant kadını tight. <laughs> What the fuck? Nasıl geçti? Evet ablacığım. Dul musunuz? Değilsiniz. Çok özür diliyorum. <laughs> Bir gelinlik vardı zaten, nasıl dul olabilir?
Bu biri mi bu kız? Bu kız kısmetse olurdan falan mı? Kocam da kocam yazmış. Aa, tripkolik. Ha. Okey. Yenge topladıysa videoları gönderme yapmış. Neye, buna mı? Anlamadım. Peki. Oo, dulum da dulum, dulum da dulum, köylüm de köylüm.
The club is packed. I rap and rap. Ladies are in here from front to back, and they love my soul.
Dul my god. <laughs> Dul my god. Ya kadında çok şey vibe'ı var. Bodrum'da ya da Alanya'da 5 yıldızlı bir otelde. Rusya'da Türk turist 45 yaşından sonra dul kalmış, club'da genç sevgili arıyor. Ben böyle kadınlarla tanıştım gençken. O nasıl bir tespit üstadım? Oh oh. Dul my god.
Semanur.
Efendim.
Ya nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum.
Bir kerecik güler misin canısı?
Ya şapşik.
Sen böyle gülüyorsun ya. Senin dudağının yanındaki çukura beni gömsünler.
Ya bana iltifat mı etti?
Bunu izledik ya. Ya hasta köpeği koymayın abi şuraya. Vallahi hasta köpeği koymayın. Komik değil oğlum. Hastaymış köpek. Ne hastası o? Hı? Dans ve baş. <laughs> Tamam. Twerk. Tamam. He's back. Hadi bakalım. Eyvah. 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 Çamaşırımı yıkıyor şu an. Oo parmakladı musluğumu. Yap. Kustur kendini, kustur. Çok iyi. Şak şak suya koydun. Ha koydun geldin. Vurdun. Al şöyle şöyle. Yok mu? Zara. Bum. Hop. Geldi. Hop. Yavaş roşe. Bum. Oo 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 bum. Niye soyundun tekrar? Az önce giyinmiştik ya. Allah Allah. Parmakladık yatağa. Ayda çok iyi. Irz düşmanı ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ama bu da bir hastalık. <laughs> Bu da işte twerk'ün erkek versiyonu. Saplama hastalığı. Sürekli böyle koymak istiyor. Bende de vardı bir ara, başlamıştı. Sürekli mesela konuşuyorum işte babamlarla, işte konuşuyorum falan. Babamla maç izliyoruz falan. Oğlum diyor pozisyonu gördün mü diyor. Diyorum ki koyayım ona, koyayım ona diyorum falan böyle. Oğlum gördün mü diyorum. Oo diyorum Livakovic'e bak çok hatalı diyorum falan böyle. Çok çok iyiydi. Bum falan diye koyuyorum böyle. <laughs> Babam da diyor ne oluyor lan? Dur artık dur. <laughs> Dur artık. Girl almost gets stuck under the weight on leg press. Aa, korkunç. Bu mu abi taktik? <laughs> Gerçi okey. Ey. Ulan yine çıkamayacak. Heh. Kral ya, o bir kahraman. Götüm de götüm. Kocam da kocam. Siz diyorsunuz ki şimdi o erkek götün ne kadar böyle of bak diyor. Bak diyor geldi diyor. Of diyor kaslı göt diyor. Of diyor çok iyi diyor. Ama şöyle düşünün. Bunlar büyük ihtimal Amerikan ve spor salonunda terlemiş. Bunlar bir de götlerini yıkamıyorlar.
Ne olsun istiyorsun? <laughs> Aha! İşte şimdi erkekliği ve kadınlığı öğrenme zamanı.
Erkeklerin keşke kızlar 1.
Bu ne?
Erkekler düşündüğünüzden daha az vücudunuza dikkat ediyor.
Hayır. <laughs> Bilmiyorum. Yo. Yani evet ilk yüze bakarsın ama sonra vücudu yalan gibi geldi. Evet, kolpa.
Çoğu basen bile nedir bilmiyor.
Tool basen mi? Ha, çoğu basen. Niye bilmeyelim? Yine bize maymun yaptı hanımefendi. Devam.
Gerçekten düşündüğünüz kadar umurlarında değil. Önce evet dış görünüşünüzü beğenebilirler ama içiniz, kişiliğiniz onlar için çok daha önemlidir.
Evet. Teşekkür ederim abla. Doğacığım, isminiz Doğa sanırım. Çok teşekkür ederiz bizi böyle vizyonlu, iç güzelliğine önem veren insanlar olarak zannettiğin için çok teşekkür ederiz. Bazılarımız öyle. Doğru.
İçinize aşık olurlar yani. 2.
Peki.
Makyajla bence de çok daha güzel oluyoruz. Ama bizi böyle makyajsız, daha az makyajla, böyle dağınık bir topuzla çok daha güzel buluyorlar. Bunun nedeni onların yanında
Seksi gelmesi. Bu kadar basit. Hiç uzatma.
daha rahat olduğumuzu düşünüyorlar. 3.
Hayır.
Çok belli olduğumuz böyle ipuçları veriyoruz ya bazen. Gerçekten o ipuçlarını alma konusunda yani çok kötüler. Ve böyle gerçekten iyi davranmak onlar için flörtöz olabiliyor. Yani bir erkeğine ulaşmak
Evet. Erkek. <laughs> Erkek.
istiyorsan kesinlikle bu ipuçlarını bırakıp yani direkt söylememiz gerekiyor. 4. Bunu da daha önce söylemiştim. Agalar.
Dostlar, hacılar, imamlar, şeyhülislamlar ve kirveler.
Biliyor musun bizim bu girl time'lar var yani. Alışveriş, cilt bakımı, makyaj yapmak onlar için bence erkeklerle buluşup hani o halı sahadır, oyunlardır. Bence buna eşit oluyor.
Doğru müezzin, doğru. Doğru kirve, doğru vezir, doğru bro, dostum hacı imam. Çok doğru. Şey, <laughs> doğru şey. Ne söylemiş oldun ki şimdi abla ya? Gerçekten uzman bilgisi mi bu şimdi? 23.000 beğeni. İnanılmaz. Hadi bakalım.
Mahallella Bilali. Ben abi.
<laughs> Ya küçücük çocuğa Kürtçe öğretmişler ya. <laughs> Olur mu böyle? Hangi takım acaba? <laughs> Ay ay! Aa! Dodge'ladı ya. Çok kötü oldu. <laughs> Çok güzel lan. Bunun bir kayıtlı olması da çok güzel. Anlatsa inanmazlar. Uzak mesafe. Uzak mesafe ilişkisi yaşayan var mı chatte? Oh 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 10 oldu. Çok var. Allah kurtarsın gencolar. Ne diyeyim? Ablam yazın evleniyor ama hala uzak mesafe. İlk defa mı görecek? Gerdekte mi? Skype'tan sevişilir mi abi? Ya abim olur. Bir yere kadar ama yani. Vallahi bir yere kadar.
Bu nasıl kıyafet kanka? Vallahi yanımda gezdirmeyeceğim seni bak.
Lan buna bir şey demiyorsun.
<laughs> Çok güzel. Ne kısacık video. Hiçbir kadının şöyle komik bir videosunu gördüm. <laughs> Ey bakalım. Yeter artık sen. Yeter artık be adam. Gördüm. Ben de videosunu gördüm böyle kadınların ama komik değildi. Kostümlüydüler yine böyle. Gülenler, eğlenenler vardı ama. Ha ha. <laughs> Niye triggerlandınız? Biz kadınlar ciddi insanlarız. Evet. Zaten kadınlar olmasa mizah diye bir şey olmazdı. Erkek kadını güldürmek için mizah yapar. Şaka öyle bulunmuştur. Erkeklerin Allah belasını. Dur bir altımı değiştireyim. <laughs> Yani siktir git ya. Ne oldu ki şimdi ama? <laughs> Patladı patladı patladı. <laughs> Peçete peçete akıyor, yatağa akacak. Mala mala şöyle bela kılla vela aca vela eca ziyo cennetine mama zilla vela zilla mama çiyo tana mala kılla vela şöyle. Çok özür dilerim. Rap yapmaya çalıştım. Kapının girişe bak, çok iyi. Brro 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 brro. O ne lan bir an? Hoştu amına koyayım. Hay o rakı kadın. Ben sevdiysem eğer sen benim ağzıma vereceksin. Adam dediğin ağza verecek. Vermezse verdirmesini bilecek falan. O çıldırıyor. Blade. Hiç de yapamamaları. Hiç de yapamamaları. Ya her şeyde biz mi öğreteceğiz anasını satayım ya? <laughs> Hayır hayır. Yeter artık. Olur mu? Kameranın da anası alır. <laughs>
Meme ameliyatı, göğüs silikon taktır bana. Silikon taktırırsan iki çocuğu sana veririm, küçüğü de bana ver.
Evet doğru.
Ramazan'da
İki memeye çocuk veriyorum olayı. Nasıl lan? Ucuza vermişsin abla.
sana silikon taktırtmış, meme ameliyatı estetiği olmuşsun. Bunun karşılığında iki çocuk Ramazan'da kalmış.
Abla hesabını sikeyim. Asgari ücretle 9 ay çalışsan kaç para yapıyor? 153 bin. Bir meme ameliyatı ne kadar? Bundan daha ucuz. Salak. 9 ay karnında taşımışsın. Bu memeye ek bir bleaching, pembe pussy, ne bileyim botoks falan eklemen lazım. Bir de iki çocuk bir de bak. Full bakıma girersin.
Bu yüzden iki çocuğu istememe nedenin o, silikon.
Kötü kazıklanmış. Çocuklar için ne büyük travma. <laughs> Evet lan hakikaten. Annem beni bir memeye sattı. Bir de bir memeye sattı seni. Diğerini de bir memeye. Yani iki memeye de satılmadın. Bir memeye satıldın. Artık o çocuklar memeye nasıl bakar? Ofiste bir günde kaç TL şey yapar?
Ofiste bir günde kaç TL harcıyorum? Güne önce şirketten aldığım kahveyle başlıyorum. Buna para vermedim.
Maşallah.
Öğle arasında Gelik'ten et döner söyledim.
Tabii ki.
600 TL verdim.
Oh.
Ananın şeyiymiş, affedersin. 400 lira lan gelikte döner. Nasıl 600 lira?
Saray muhallebicisinden sütlaca 150 TL verdim. İşten çıktıktan sonrasında bu yediklerime toplam 1000 lira ödedim.
Okey. Ne kazandı ki? Oha. 1,5 söylemiştir evet. Abla ne yaptın ya? 1750 lira harcıyormuş günde. Neyse hadi.
Ben sana aynısını günde biliyorum dedin. Ay. Kanka şu an çok kötü oldum. Kanka çok yaşlı. Neden ağlıyorsun? Sokakta yalnız başına yaşlı görünce çok kötü oluyor. Anneciğim, anneciğim yavruların geldi. Gel kanka. Gelelim mi? Bir ihtiyacın var mı teyze? Görüyor musun? Duyuyor musun bizi? Sarılayım mı teyze bir kere? Teyze bir kere sarılabilir miyim?
Yok, gelme gelme.
Anneciğim gel.
Gelme gelme gelme.
Çok yalnız. Ay küfür et de gidelim o zaman. Anneciğim ellerinizden öpüyorum.
Komik kadın da alkış. Erkeklerin niye Allah belasını versin? Yeter artık. Komik kadınlar var arkadaşlar. Var vallahi, inancınızı yitirmeyin. Gözükmüyorlar sadece. <laughs> Görene kadar inanma. Bu ne diyor?
Yapmamam gerekiyor biliyorum ama yapmış bulundum.
Hı.
Özellikle bu ülkede yapmamam gerekiyor.
Neyi?
Marketteyim. Hani bu kasiyerin olmadığı, kendimiz bip bip yaptıra yaptıra <laughs> geçtiğimiz bir yer var ya, self checkout deniyor.
Evet.
Türkçesini bilmiyorum. Yazarsanız çok iyi olur.
Alparslan Türkeş.
Whatever as fuck. Tamam.
Oradayım. Yanımdaki kadının sepetin içini görmüş bulundum.
Atmetrois hoş geldin.
Sadece çilek ve çikolata almış.
Ne olur? Okey.
Pişirmelik, yemeklik çikolata. Bu arada yarın da sevgililer günü.
Tamam. So.
Dolayısıyla o çilekler çikolataya batırılacak belli. Kadına baktım.
Tamam.
Yine yapılmaması <laughs> gereken bir şey ama meraklılık. Kadına baktım böyle 45-50 falan yaşlarında.
So.
Yani tabii ki 45-50 yaşında yaşlılık değil. Ama düşünmeden edemedim. Acaba partneriyle birbirine çilek yedirmeli falan bir hayatları
Ne? Aa bu ne kadar ayıp. Ne yapıyor ya?
mı var? Efendime söyleyeyim, yoksa sadece hani hoş bir jest mi yapıyor partnerine?
Olabilir.
Yoksa sevgililer günü ben tek başıma da kutlarım dedi.
45-50 nedir ki?
Onu mu kutlayacak kedisiyle? Şaka. Farklı teorileri olan varsa yorumlarda buluşalım.
Yes. Neyse.
Yapmamam gerekiyor.
Bu şey değil miydi ya? Hosta coşan.
I slowly put it into my mouth.
I don't think that's appropriate for this call.
Are you fucking kidding me?
Wait, what?
You don't think that's appropriate for this call?
Well, what was happening? I just thought, you know.
Were you looking down my shirt?
What?
I shouldn't have to apologize for wearing what I want to wear. Is this what you want, Sam? Like, is this what you wanted me to do?
No, I'm gay.
<laughs> Kral. İşte böyle kaçarsın. Buna mı bakıyorsun? Bunlar mı rahatsız ediyor? Hayır ben gayim. Kaç. Bitti, kazandı. Kazanamayacağı şey yok. Ama evet bu nedir yani? Bak. <laughs> Aha geldi. Kerem Bürsin ablanın, abinin kadın versiyonu. Bu kadın böyle konuşuyor biliyorsunuz. Kerem Bürsin gibi. Bak.
İlişkide her zaman kadının size cevap verdiği ses tonu önemli. Bak, ses tonu önemli.
Mesela sen ona sorduysan, aşkım ben markete gideceğim, bir şey istiyor musun? Sana da bir şey alayım mı? O da size böyle bir şekilde cevap veriyorsa,
Kadınları neden bu kadar öğrenmek zorundayız? Kadınlar sorunlu varlıklar mı sevgili kadınlar? 20 tane başka bir kadın oturup bize kadın eğer böyle bir şey söylüyorsa bu böyle demektir. Kadın eğer şöyle yapıyorsa böyle demektir. Kadının osuruğu böyle kokuyorsa bunun... Ya arkadaş dümdüz insan olun da bir anlayalım ya. Allah Allah, sürekli kadın öğrenmemiz bu. AI mı nasıl prompt gireceğimizi öğreneceğiz kadına ya? Allah Allah, bu yanlış hareket ha. Erkekleri düz olmakla suçluyorsunuz da kadınlar da bu kadar komplike olma şovuna girmeyin abicim. Şöyle ses tonuyla cevaplıyorsa dondurmayı çilekli değil ağzına istiyordur falan. Ya abi o zaman söylesin artık direkt yani. Bizim doğanda kafamızda başka bir şey oluyor olabilir yani. Ne bileyim yani Ferdi'yi 40 milyona mı satarız diye düşünüyor olabilirim.
Yok aşkım ya, gerek yok. Burada her şey okey. Burada her şey okey. Belki de gerçekten gerek yok ama yine de gidip geldiği zaman muhakkak bir şey alın.
Wow, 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 wow.
İkinci. Yo. Aslında gerek yok. Çiçek, böcek, çikolata ne varsa getir. Mümkünse direkt İstanbul merkezinde direkt bir tane daire. O. Üçüncü. Aşkım ben bir markete gidip... Yo, gerek yok. Siz var ya yaprağı yediniz. Sen büyük ihtimalle bir şey yaptın, tamam mı? Ama sen o ne yaptığını
Alexa, kill me.
I would never hurt anyone.
Ben açmadım lan. Alexa, stop the music. Alexa, Alexa, stop the music. What the fuck? <laughs> Epic Alexa moment. <laughs>
2 yıl olacak Alexa çal.
Niye açtı ki bunu ya? Müthiş geçiş yaptı ya. <laughs> Kendimi öldürmeyeyim diye.
bulana kadar ve ondan özür dileyene kadar bu böyle olacak. Burada çiçek, böcek, hiçbir şey, hiçbir şeyin önemi yok.
Tripler.
Hiçbir şey. Yani mantığı burada anladınız değil mi? O yüzden kızları çok fazla üzmüyoruz. Birazcık daha fazla anlayış gösteriyoruz. Hepinizi çok öpüyorum. Ne demek, her zaman rica ederim.
Alexa, play the music. Benziyor mu? Çok benziyor lan. O mu? Ne? Uzun makarna Eurovision birincisiyle eve mi atmış? Yani birlikte aynı evde video mu çekiyorlar? What the fuck? Aa, nasıl iş lan bu? Fotonun alaka seviyesi Arda Turan'la Bill Gates fotoğrafı gerçekten. Ay yazık ya. Adam da hiç değişmemiş hakikaten. Abi benzeri olsun ne olur, habermiş bu. Ajans getirmiş. Ya yazık abi, saygım gitti sana ya. Cüzdanını kontrol et.
I don't know you, but I need more time. Promise me you'll be mine.
Abi O Ses Türkiye'ye falan katılaydım. Bu ne ya? Ha malmış lan bu. Tipe bak. <laughs>